Türkiye ve Yunanistan arasında istikşafi görüşmeler yeniden başladı. Bu cümleyi bugünlerde çok sık duydunuz. Ama istikşafi deyince tam olarak iki ülke neyi konuşuyor çok da anlaşılmıyor. O yüzden biraz daha basite indirgeyerek, kelime anlamına girerek süreci anlatmaya çalışalım. Bu Arapçadan gelen istikşaf kelimesinden gelen bir kavram. İstikşaf yani keşfetmek anlamına geliyor. İki ülke sorunlarının çözümünü keşfetmeye çalışıyorlar. Yani bir örnekle anlatmak gerekirse bilindiği gibi Ege Denizi'nde Türkiye ve Yunanistan arasında bir deniz sınırı hala yok ve dolayısıyla iki ülke işte bu görüşmelerde biz bu sınırı nasıl çizeceğiz diye konuşuyorlar. Yani bir anlamda sınırı çizmek değil ama o sınırın nasıl çizileceğinin yöntemini bulmaya çalışıyor. Belki bu görüşmelerden şöyle bir sonuç çıkabilir. Biraz daha kafanızda netleşmesi için. Kuzey Ege'de biz bu sınırı çizebiliriz, siyasi irade buna karar verebilir diyebilir diplomatlar. Ya da diyebilirler ki Güney Ege'de adaların konumlanması çok farklı. Dolayısıyla biz bunu aramızda halledemeyiz, bu işi mahkemeye götürelim kararını verebilirler. Yani yöntemi keşfedebilirler. İşte bu yüzden istikşafi görüşmeler diyoruz. Ve bu görüşmelerin tarihi aslında 2000'li yılların başına kadar gidiyor. Çünkü o dönem iki ülkenin Dışişleri Bakanları İsmail Cem ve Yorgo Papandreu bir inisiyatif başlatmışlardı. Dostluklarıyla iki ülke ilişkilerini ilerletmeye çalışmışlardı ve onların döneminde ilk tur görüşmeler yapılmıştı. Bugünse 61. tur görüşmeler yapılıyor. Peki bu kadar uzun süreceği tahmin edilebilir miydi? İki ülke bu görüşmelerde tam olarak neyi konuşuyorlar? Hangi sorunları aşamıyorlar? İşte bu soruları soracağız. Üstelik çok özel bir isme soracağız. O inisiyatifi başlatan iki isimden biri konuğumuz. Yunanistan'ın eski Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Yorgo Papandreu.
Mr. Prime Minister, thank you for joining us.
Sayın Başbakan, yayınımıza katıldığınız için teşekkürler. Hoş geldiniz ve sizi yeniden görmek çok güzel.
Welcome, and it's so nice to see you again.
Hem sizinle konuşma hem de Türk kamuoyuna mesajlarımı iletme imkanı verdiğiniz için ben teşekkür ederim.
And to you, and of course to you, to the Turkish public.
Türkiye'de pek çok arkadaşım var ve onlarla artık hayatımızın bir parçası olan bu pandemi sürecinde internet üzerinden temas kurmaktan dolayı memnunum.
I have many friends in Turkey, and even through this Zoom, which is part of our life now.
Exactly.
Kesinlikle umarım bu pandemi sürecinde sizin de sağlığınız yerindedir.
Hope you're doing well in this pandemic era.
Röportaja istikşafi görüşmelerle başlamak isterim.
I would like to start with the exploratory talks.
Bu hafta görüşmeler yeniden başladı ve 61.
This week, the talks resumed, and the İsmail Cem had both of you took this initiative, and it has been 19 years now.
tur yapıldı. Biliyoruz ki bu görüşmeler sizin Dışişleri Bakanı olduğunuz dönemde başladı. Siz ve mevkidaşınız İsmail Cem'in inisiyatifiyle başlamıştı bu süreç ve tam 19 yıl oldu.
Have you ever thought that this talk was going to be an open-ended one and that long?
Bu sürecin bu kadar uzun süreceğini, açık uçlu olacağını hiç düşünmüş müydünüz?
We began, Ismail Cem and I,
İsmail Cem ve ben ilişkilerimizi bir başka seviyede görme arzusuyla başladık.
future governments, we began with the desire to see our relations in a different light.
O zaman durum daha gergindi. Hatta bugünden çok daha gergin olduğunu söylemeliyim. Çok zor bir ilişkimiz vardı. Neredeyse hiç temas yoktu.
The relation was very difficult then.
Dolayısıyla biz güveni inşa etme arzusuyla başladık.
I would say we started with issues that we were considered less controversial, but they were very important issues.
Daha az itilaflı olarak tanımladığımız konulardan başladık. Ama bunlar da çok önemli konulardı.
For example,
Neydi onlar? Birkaç örnek verebilir misiniz?
yes, this is how we started the
Öncelikle mesela çifte vergilendirme uygulamasına gidilmemesi, ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi, halktan halka diplomasi yöntemleri, yerel yönetimler, kadın ve spor gibi alanlardı.
relations, and this is what we wanted. And this is the way. The first issues were, for example, not on double taxation,
Görüşmeleri bu alanlarda pek çok anlaşmayla sonuçlandırdık. 40 yıldır hiçbir anlaşmanın olmadığı alanlarda sonuca ulaştık.
developing economic relations, people's diplomacy was around Europe.
İşbirliğinin ikinci alanı Avrupa'ydı. Yunanistan o dönem Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine adaylık sürecini veto etmeme kararı almıştı.
Then decided that we would not have a veto on Turkey's candidacy for the European Union.
Sadece veto etmemek değil, Yunanistan'ın o dönem Türkiye'nin Avrupa Birliği'ndeki geleceğini destekleyen bir pozisyon aldı.
Not only that, but we decided that Greece would be a proponent, would be supporter of Turkey's future in the European Union.
Bu, ortak değerleri geleceğe paylaşıyoruz. Birlikte çalışalım. Avrupalı bir Türkiye görmek istiyoruz demenin bir başka yoluydu.
This, I think, was a desire to say that we share common values, we share common future.
Yıllar içinde elbette tüm bunlar değişti. İlişkilerde pek çok iniş çıkış oldu. Ama ben bu fikre geri dönülmesi gerektiğine inanıyorum.
Let's work together. We want to see a European Turkey.
Yine bir Avrupa vizyonu var. Hangi yönde bilmiyorum.
Now, over the years, of course, it's changed, and there have been different ups and downs in this relationship.
Bunun doğası tam olarak ne bilmiyoruz ama Türkiye'nin Avrupa ailesinin bir parçası olmasından bahsediyorum.
But I believe, again, we need to go back to this idea that there is a European future, one way or another.
Ve bu noktada Yunanistan iyi bir komşu ve dost olarak çok hayati bir rol oynayabilir.
I don't know the exact regional.
Üçüncü alan elbette bölgesel işbirliği. Örneğin Kosova'da o dönem savaş vardı ve biz insani yardım ulaştırılması konusunda birlikte çalıştık.
For example, we then had the war in Kosovo. We worked together for humanitarian help.
Ne zaman Yunanistan ve Türkiye bölgesel meselelerde birlikte ses yükseltse çok büyük bir etkimiz olurdu.
When I felt that Greece and Turkish voice were together on regional, we had a great impact.
Örneğin Orta Doğu konusunda İsmail Cem'le birlikte İsrail'i ziyaret ettik.
For example, in the Middle East, I traveled with Ismail Cem and we met Ariel Sharon then and Yasser Arafat.
Ariel Sharon ve Yaser Arafat'la görüştük. Birlikte gittiğimiz için ikisiyle birlikte görüşebildik.
That was not allowed by the Israelis. If you met one, you meet the other.
Bunlar işte güveni inşa edebildiğimiz alanlardı.
But because we went together, we were able to meet both, and equally we contributed to a message.
Bu güveni inşa ettikten sonra daha zor alanlara girebildik. Elbette Kıbrıs sorunu var.
Unluckily, this is the issue around.
Tanımlanması ve çözülmesi gerektiğine inandığımız kıta sahanlığı konusu var.
Very talks started. Now, there have been other countries, for example, Norway and Russia, they have been
İşte ondan sonra istikşafi görüşmeler başladı. Elbette bunu dünyada yapan başka ülkeler de var.
discussing for many, many decades.
Rusya ve Norveç 10 yıllardır tartışıyorlar.
Finally, they did agree. It takes time.
Sonunda anlaşma sağladılar.
I think we were very close in 2003.
Dolayısıyla zaman alıyor. 2003'te sonuca çok yaklaşmıştık.
We have been, of course, when I was prime minister.
Benim başbakan olduğum dönemde de çok yaklaşmıştık.
Things change, governments change, but let us hope that this if there is
Elbette pek çok şey değişti. Hükümetler değişti ama bir siyasi irade varsa umut olmasını umalım.
forward.
Umutlu musunuz?
One thing I want to make
Anlamamız gereken ve benim deneyimlerimden öğrendiğim şey şu.
understand, and this is what I have seen in my experiences,
İki halk, Yunanlılar ve Türkler bunca yıldır olmadığı kadar turizm, ekonomi, iş, pek çok alanda bir araya geldi.
the Turks. Over the years, we've met each other much more than before.
İki toplumun da önemli bir bölümü iyi ilişkiler istiyor. Bir çözüm istiyorlar ve bu çözümün adil olmasını istiyorlar.
Tourism on both sides, economic cooperation, joint efforts in business in many areas, which some other countries in common.
İki ülkenin de çıkarına, uluslararası hukuka, egemenliğe saygılı, iyi komşuluk ilişkilerine uygun bir sonuç istiyorlar.
We have to capitalize on that. But there also has to be political
Bu ikili sorunu olan pek çok ülkenin sahip olmadığı en güçlü noktamız. Elbette siyasi bir irade de gerekiyor. Geçmişte bu zor sorunların çözümüne yaklaşılmıştı. Bu yeni başlayan görüşmelerin iyi gitmesini umalım.
Bu noktada Yunanistan'la istikşafi mekanizma ne zaman kurulmuştu hatırlatalım. Kuruluş 1999 Avrupa Birliği Helsinki Zirvesi kararlarına dayanıyor. Avrupa Birliği o dönem Türkiye'ye adaylık statüsü verdi ama bir şart koştu. Yunanistan'la sorunlarını çöz dedi. Hedef Avrupa Birliği müzakereleri başlamadan Türkiye ve Yunanistan arasındaki Ege ve Kıbrıs sorununa çözüm bulmaktı. Tarihler 12 Şubat 2002 idi. O dönem Dışişleri Bakanı olan Yorgo Papandreu Türkiye'ye geldi, İsmail Cem'le görüştü ve iki isim istikşafi görüşmelerin başlamasını kararlaştırdı. Tarihler 12 Mart 2002 idi. Birinci tur görüşme Ankara'da yapıldı. 2002-2005 tarihleri arasında Türkiye ve Yunanistan tam 31 kez görüştü. Ancak 3 yılda nihai sonuca ulaşılamadı. Avrupa Birliği için Türkiye ile müzakerelere başlamak ancak Yunanistan'la anlaşmaya bağlıydı ama bu olmamasına rağmen Avrupa Birliği o dönemde görüşmeler kendi mecrasında yürüyor, devam etmeli dedi ve Türkiye'nin müzakere sürecini başlattı. Tarih 3 Ekim 2005'ti. 2005-2016 tarihleri arasında Türkiye ile Yunanistan arasında 29 tur görüşme yapıldı. Son istikşafi görüşme ise 1 Mart 2016 tarihindeydi. Bu görüşmeler hep çok gizli yürütüldü. Taraflar bu süreçte nasıl bir ilerleme sağladı resmi ağızdan hiç açıklanmadı. Hatta tarafların hangi konuları görüştüğü bile muamma oldu. Türkiye her konuyu görüşüyoruz dedi. Sorunları da şöyle sıraladı. Deniz yetki alanları, Doğu Ege adalarının silahsızlandırılması, statüsü belirsiz adaların durumu, hava sahası yani fır hattı ve arama kurtarma faaliyetleri. Ankara'ya göre bunlar Ege için ortaya konan temel sorunlardı. Ama Atina tüm konular değil, tek bir konu, o da kıta sahanlığı diyor. Şimdi bu sorunlara bir de Doğu Akdeniz sorunları eklenmiş durumda.
Which there is a different point of view, as I understood nowadays, because Turkey says that two countries discuss all issues in this exploratory talks, which is marine jurisdiction areas, territory, waters, and other than that, these issue are status of Eastern
Bu görüşmelerin içeriğinden bahsettiniz. Burada farklı fikirler var. Türkiye bu istikşafi görüşmelerde tüm konuları konuşuyoruz diyor. Buna deniz yetki alanları yani karasuları, kıta sahanlığı meseleleri dahil. Bunların yanı sıra Doğu Ege adalarının silahsızlandırılması, statüsü belirsiz adaların durumu, hava sahası ve arama kurtarma faaliyetleri başlıkları da var.
Aegean islands, legal status one issue, so which I don't know what it is, and you said that maybe the continent itself.
Yunanistansa tek bir konuyu görüşürüz diyor ve ben o nedir bilmiyorum.
So what are the obstacles?
Söylediğiniz gibi kıta sahanlığı olabilir.
What are they really talking about in this exploratory talks?
Bu görüşmelerin içeriği nedir? Ne konuşuluyor ve uzlaşmanın önündeki engel ne?
What are the of these talks?
Bu iyi bir soru. Bu konuda farklı fikirlerimiz var. Yani müzakere edeceğimiz gündemde ne olmalı konusunda farklı görüşlerdeyiz. İstikşafi görüşmelerde, ki buna istikşafi dememizin sebebi bu, bir spesifik gündeme ulaşmayı ve kıta sahanlığı sorununun olası çözüm yöntemini ikili ya da gerekliyse Lahey'e, yani mahkemeye giderek çözümlemesini ummayı konuşmak.
Of course, during these exploratory talks, we call them exploratory talks, we hope to reach a specific agenda which we will then hold negotiations on to possibly solve the issue of the continental shelf, either bilaterally or, if necessary,
Ama istikşafi dememizin sebebi de bu. Bu açık bir tartışma. Bize göre doğru olan bir gündem var.
but of course, when we say exploratory talks, that's why we call them exploratory talks.
Türkiye'nin de farklı bir gündemi olabilir. Burada karşı tarafın gündemini kabul etmek zorunda değiliz ama bu durum görüşmeyi, müzakereyi durdurmuyor.
It's an open discussion, but it means that we have what we think is the correct agenda, and maybe Turkey has different ones, but that does not stop us.
Diyaloğu sürüyor. Bu yüzden istikşafi diye tanımlıyoruz. Ama benim deneyimlerime göre bu çerçeveyi çözülmesi gereken sorun neyse ona doğru en doğru şekilde daraltmak gerekiyor.
We have to accept the other side's agenda, but that doesn't stop us from talking, from having a dialogue.
Ama tabii bazı meseleler var ki Yunanistan asla müzakere etmez.
That's why they are called exploratory talks.
Örneğin egemenlik meseleleri.
But from my experience, we were able to narrow down the issue in order clear and very close to a minimum, of course, agreement of what is all.
Adaların egemenliği olup olmadığını tartışmak gerçekçi değil. Bu Yunanistan'ın hiçbir zaman kabul edebileceği bir şey değil. Nasıl ki Türkiye sizin toprağınızın bir parçasını müzakere edeceğiz denilirse kabul etmeyeceği gibi.
And I want to be quite clear because there are some issues which, of course, Greece will never negotiate.
Dolayısıyla uluslararası hukuka saygı duyulmalı ve egemenlik hakkı konularını ayırmalıyız.
For example, issues of sovereignty. You know, we need to solve so that we know, where we can explore, cooperate, where we have, our different areas.
Diğer konulara gelince, evet çözmeliyiz. Yunanistan'ın ve Türkiye'nin kıta sahanlığı nerede başlamalı ve bitmeli tartışmalıyız. Bu önemli.
That would be very, very important.
Ancak bu şekilde birbirimizin farklı noktalarını keşfedebilir, koordine edebiliriz.
And we have come very close to that. So this is, I think, the spirit we have to follow in these negotiations, these discussions.
Ve biz buna yaklaşmıştık. Bu müzakerelerde de bu ruhu devam ettirmeliyiz.
Muhtemelen detay vermeyeceksiniz ama ne kadar yaklaşmıştık?
In 2003, this was, I think we were very, very close to reaching a point where we would agree on what was called a mutual agreement, most of us And this would, of course, have to do with, first of all, the delineation of the continental shelf, but of course also preceding that would be the extension of the territorial waters side and the Turkish side, and in an agreed manner.
2003'te ortak bir uzlaşmaya çok çok yaklaşmıştık. Lahey'e mahkemeye gitme konusunda uzlaşmıştık. Bu tabii kıta sahanlığının tanımlanmasıyla ilgiliydi. Ama bundan önce karasularının sınırı Yunanistan-Türkiye tarafındaki sınırların anlaşıldığı şekilde tanımlanması. Elbette kıta sahanlığıyla ilintili konular vardı. Tabii bunların yanı sıra daha önce bahsettiğim diğer alanlar da vardı. Ticaret, bölgesel konular gibi. Örneğin bugün pandemi var. Türkiye ve Yunanistan'ın işbirliği yapmaması çok tuhaf. Bunlar vatandaşlarımız için çok önemli. İklim değişikliği konusu var. Su kaynakları, ormanlar var.
And I think this is how we were able to reach it.
Bugün pandemiyle konuştuğumuz hayvanlardan insana geçen hastalıklar var.
And there were, of course, related issues to the continental shelf.
10 yıl önce o dönem başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan'la bir inisiyatif aldık.
That board is
Atina'da buluştuk.
denying that. But that was the significant one to solve.
Akdeniz'e kıyıdaş ülkeler bir araya geldik ve iklim değişikliğiyle ilgili birlikte nasıl çalışabileceğimizi konuştuk.
And of course, that does not mean that we don't have other areas of cooperation, as I said earlier, business, regional issues.
Yunanistan ve Türkiye birlikte çalıştığında gerçekten büyük bir güç.
Today we have the pandemic.
İklim değişikliği başka bir şekilde mülteci krizlerini doğuruyor.
We, the refugee have climate change.
Türkiye ve Avrupa'nın bu konuda büyük bir sorunu var. Yunanistan, Türkiye ile ortak çıkarları için konuşmalı.
Turkey has a huge problem. Europe has a big issue.
Bunlar hem insanlık hem de yeni zorluklarda işbirliğinin nasıl olacağını gösteren örnekler.
We need to cooperate. Greece should be there talking to Turkey to see which is our mutual interest, how we deal with this big refugee problem.
Bugün Suriye'de olsun, Irak'ta olsun dağılan süreçler var. Suudi Arabistan, İran arasındaki gerginlikler var.
These are issues which I think Greece and Turkey could easily work together and find proposals for the world.
Bunlar Yunanistan ve Türkiye'nin kolaylıkla birlikte çalışabileceği ve dünya için öneriler getirebileceği alanlar.
Sayın Başbakan, benim zamanım var ama sizin zamanınız yok.
Mr. Prime Minister, I have time, but you don't have time, so I need to go <laughs> faster.
O yüzden biraz daha hızlı gitmem gerekiyor.
I have three more questions.
Egemenlik hakkından ve kıta sahanlığı meselesinden bahsettiniz.
You mentioned the sovereignty and also about the island continental shelves.
Zaten bu konu bugünlerde temel görüş ayrılığının da sebebi.
I think this is a big dispute between two countries nowadays, and we are not seeing continental shelves.
Bu meseleyi Ege'den sonra Doğu Akdeniz alanına da ekledik. Dolayısıyla bu sürecin temelinde yatan sorun da bu aslında.
But Turkey says that we cannot count them automatically.
Bunun için öneriniz nedir? Çünkü Yunanistan diyor ki adaların kıta sahanlığı vardır.
There are some measures for that according to some criteria.
Türkiye de diyor ki otomatik olarak kıta sahanlığı yoktur. Bu belli kriterlere bağlıdır.
So how two sides are going to solve this problem?
Mahkeme bu meselenin tek çözüm yolu mudur?
Is that the court only way to solve it?
This is, of course, what the exploratory talks will be exchanging views on, but there are different
İstikşafi görüşmeler budur. Fikir değişimidir. Dediğiniz gibi farklı bakış açıları vardır. Yunanistan adaların kıta sahanlığı vardır diyor. Türkiye tarafı hayır diyor.
Our side says, Greece says the islands have shelf.
Bu görüş ayrılığı böyle devam ederse kuvvetle muhtemel çözüm yeri mahkeme olur.
The Turkish side says no.
Bu yüzden de Lahey konuşuyoruz.
If this continues to be conflicts, then most likely actually very positive if we can find some way to work together in the region,
Doğu Akdeniz'le ilgili endişelere gelince burada bir farklılık var sanırım. Türkiye ve Yunanistan arasındaki sorunlar ikili sorunlar. Doğu Akdeniz'de pek çok ülkeden bahsediyoruz. Buna karşı değilim.
and not to make unilateral moves, because that was of course quite
Aksine bu konuda pozitifim. Bölgede bir şekilde birlikte çalışmak için bir yol bulabiliriz.
in Greece we felt very, very bad this agreement between Turkey and Libya without any cooperation with Greece, which right through our area continental shelf or, if you like, economic zones.
Ancak tek taraflı adımlar olmamalı. Türkiye'nin Libya ile hiçbir şekilde Yunanistan'la müzakere etmeden bir anlaşma imzalaması, bu bölgenin bizim kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgemize giren bir alanda olması Yunanistan'a çok kötü hissettirdi.
But at the same time, Greece makes
So this is,
Yunanistan da Doğu Akdeniz'de başka ülkelerle anlaşmalar yapıyor.
some other agreements with different countries in the Eastern Mediterranean.
of course, but this is in response.
Elbette ama onlar buna bir karşılık.
Again, this is in response to what Turkey did.
Umuyoruz bu bölgesel işbirliği ilerletilebilir.
So we
Bölgesel bir işbirliği başlatmalıyız.
hope that this regional cooperation, so I would say, let us start a regional cooperation through even the European Union, Mr.
Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Sayın Charles Michel, enerji konularda işbirliği için bir öneri yaptı. Belki daha geniş konuları da kapsayabilir. Elbette bunları uluslararası hukuka ve deniz hukuku sözleşmesine göre tartışmak ve birlikte çalışmamız gerekir.
Michel, who is the head of the European Council. He has made a proposal maybe for cooperation, possibly on energy issues, maybe broader issues, but also looking and seeing how we can delimit
Eğer müzakerelerde yine sorun yaşarsak mahkemeye gidebiliriz. Geçmişte ve diğer ülkelerin yaptığı gibi. Doğu Akdeniz'deki bazı ülkeler de kendi aralarında yaptı. İkili düzeyde bu sınırları belirlemek için mahkeme yoluna gitmeyi tercih ettiler ve mahkemenin belirlediği teknik çözümlerle bir sonuca ulaştılar.
economic zones in the inevitable way. There is, of course, a desire and a inclination to according to international law and the law of the sea.
Dolayısıyla gerçekçi görünmeyebilir ama geçmişte bu yöntemin çalıştığını gördüm.
So I do choose. I think we need to choose, decide, do we take the high ground, we take the moral ground, we take the international law ground, working together in peaceful ways, not militarizing diplomacy, not making unilateral moves, and working together to see how we can solve these problems.
Birlikte çalıştığımızda bölgede barış ve işbirliği için bir güç olabildiğimizi göstermeliyiz. Ama birlikte çalışmazsak çok daha geniş kapsamlı, karmaşık sorunların parçası haline geliyoruz. Hangi tarafı seçeceğiz? Bence ahlaki olanı, uluslararası hukuk zemini olan tarafı tercih etmeliyiz.
I'm sure if we do that, we will have the strength of not only our two countries, and our two peoples, but the backing certainly of the European Union, I would say equally, and I think this would be appreciated by the peoples of the Mediterranean also.
Diplomasi askerileştirilmemeli, tek taraflı adımlar olmamalı. Bunu yaptığımızda sadece iki ülke güçlenmeyecek, halklar değil Avrupa Birliği güçlenecek ve Akdeniz halkları bundan memnun olacak.
Mr. Prime Minister, you don't have much time, and I want to stop in here.
Dediğim gibi Sayın Başbakan, benim vaktim var ama sizin yok. 15 dakika için anlaşmıştık. Şimdiden o süreyi aştık.
We agreed on 15 minutes, and we are already over that.
Eğer zamanım olsaydı size sonuca neden ulaşılamadığı Kıbrıs sorunu ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yeni yönetimin Doğu Akdeniz dosyasına etkisini soracaktım.
If I was at time, questions I was going to ask you, but unfortunately we don't have time.
Ama sanırım bunun için vaktimiz yok.
I just wanted to say thank you very much for joining us.
Sadece teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Well, thank you very much.
Teşekkürler.
And I can say two words very quickly.
Hızlıca iki şey söyleyebilirim.
I think we really need to see the Greek Cypriots and Turkish Cypriots solve their problems on their own.
Kıbrıs Türkleri ve Rumların sorunlarını kendilerinin çözdüğünü görmek isteriz. Garantör ülkeler olarak pek çok girişim müdahale oldu. Bağımsız bir ada olarak görmek isteriz.
I think enough position.
Elbette Birleşmiş Milletler'in önerileri ve görüşmelerini önemsiyorum.
But again, this is an issue that we need to leave leadership and of Greek Cypriots and Turkish Cypriots.
Anket çoğunluk hala iki toplumda da iki bölgeli, iki toplumlu çözümden yana olduğunu gösteriyor. Ama dediğim gibi biz bunu Kıbrıs Türkleri ve Rumların liderlerine ve halklarına bırakmalıyız.
Has been, again, at times very close cooperation between the two communities.
İki toplum arasında çözüme çok yaklaşıldığı zamanları gördük.
We need to bring that spirit back.
Bu ruhu geri getirmeliyiz.
As far as Biden is concerned, I think there has been a change in the United States.
Biden meselesine gelince, ABD yönetiminde bir değişikliğin olması şahane.
Previous administration, particularly Donald Trump, was undermining democracy, undermining the soft power that the U.S.
Donald Trump yönetimi demokrasiyi, ABD'nin yumuşak gücünü baltaladı. Bu küresel dünyada otoriterliğe, işbirliğini desteklemeyen fikirlere izin verilmemeli.
has. That is alienating license to authoritarianism around the world, to a way of thinking that do not promote cooperation in this global world.
İşbirliğine ihtiyaç var. Bu sorunlarla çok boyutlu mücadele etmeliyiz. Pandemi olsun, mülteci sorunu olsun, iklim değişikliği sorunu olsun, hiçbiriyle tek başına mücadele edilemez.
We need cooperation. We need to deal with these challenges in a multilateral way.
Birlikte çalışmalıyız. Sanırım Sayın Joe Biden'ın getireceği ruh bu.
We cannot solve, whether it's the pandemic, whether it's refugees, whether it's the financial crisis, whether it's climate crisis.
Biden bölgeyi biliyor, sorunları biliyor, Türk-Yunan ilişkilerini biliyor, Kıbrıs'ı biliyor.
We cannot solve these issues alone, on our own.
Elbette bölünmüş ABD'yi birleştirmek için iç siyaset gibi önünde duran konular da var ama bu sorunlara kendi bakış açısını koyacağını düşünüyorum.
I to work together. And that spirit is what Biden will bring. Of course, about my experience, we can solve the problem.
Son olarak dışarıdan bir kurtarıcı aramayalım. Sorunu gelip bizim için çözecek bir Mesih aramayalım.
Greek people, Turkish people, we have our fate in our hands.
Deneyimlerime göre Yunanlar ve Türkler oturup farklılıklarımız olsa da bunları konuşabiliriz.
Let's not look for some third person to solve our problem.
Sorunlarımızı çözebiliriz.
Let us sit down and solve these together.
Türk ve Yunan halkının kaderi kendi ellerindedir.
Respect with each other, of course, and without threat.
Sorunlarımızı çözmek için üçüncü bir kişiyi aramayalım.
I believe very much in friendship, and we build on this friendship.
Oturalım, birlikte yapalım. Birbirimize saygı duyarak elbette.
So this is sealed.
Tehdit etmeden.
Thank you very much.
Ben dostluğa inanıyorum.
And all my greetings to your viewers and to the Turkish people, to whom I, of course, have many, many good friends and warm greetings towards.
Bir şeyleri bu dostluk üzerine inşa edersek meselelerimizi çözeriz. Sayın Kilislioğlu, çok teşekkür ediyorum. Size ve Türk halkına ve Türkiye'deki arkadaşlarıma sevgilerimi iletiyorum.
Bu arada dün Sayın İsmail Cem'in ölüm yıl dönümüydü.
By the way, yesterday was Ismail Cem's anniversary.
Bu soruları aramızda olsaydı ona da sormak isterdim.
I wish I could have asked these questions to him also too.
Bu vesileyle onu da anmış olalım. Eminim o da sizin gibi pozitif mesajlar verirdi.
He would have had a positive message like you did.
I would be very happy to, if he was around, I'd be very happy.
Keşke hayatta olsaydı. Biz çok iyi dost olmuştuk.
We became very good friends. I think what was even though we may have had differences, we were very honest about them.
Önemli olan farklılıklarımıza rağmen birbirimize karşı dürüstçe konuşmamızdı. Evet, sorunlarımız var, tarihimiz var, geçmiş yaralarımız var ama bunları tekrar tekrar açmayalım.
We honestly talked about them, but there was a spirit. Yes, we do have differences, but in the end, and we have our past problems.
Genç nesillerin ileri gitmesini sağlayalım.
We know we have our past wounds, but let us not open them up again.
Tarihimizi elbette bileceğiz, hatırlayacağız. Zorluklar ve farklılıklar var ama soru şu: birlikte yeni bir gelecek inşa edebilir miyiz ve bunu ileriye taşıyabilir miyiz?
We have to help the younger generation, the new generation, maintain very good relationship with his family, his wife, his daughter.
Sanırım İsmail ve ben bu ruhu görüşmelere kattık ve sonunda çok iyi iki dost olduk.
And we even have created an Papandreou Peace Award, which is called the Cem Papandreou Peace Award, in memory both of Ismail Cem, but also to sustain the spirit of the relations between the two countries.
Elbette ailesiyle, eşi Elçin ve kızı İpek ile görüşmeye devam ediyorum. Bir de bir barış ödülü veriyoruz biliyorsunuz. İki ülke arasındaki bu ruhu devam ettirebilmek için de Cem Papandreu Barış Ödüllerini vermeye devam ediyoruz.
Sayın Başbakan, çok teşekkür ediyorum.
Thank you very much, Prime Minister, for your time. I appreciate it.
Ben teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Bu pandemi sürecinde herkes için aynı temenniyi sunuyorum.
Umarız Yunanistan için de. Teşekkürler. Konuğumuz eski Yunan Başbakanı Yorgo Papandreu'ydu. Çok önemli mesajlar, pozitif mesajlar verdi. 2000'li yılların başında bundan daha gergin bir ortam vardı dedi ama biz güven inşa etmeyi başardık diye konuştu. Sorunun çözümünü dışarıda aramayalım dedi Yorgo Papandreu. Türk ve Yunan halkları bunu birlikte yapabilir, bu ruhu geri getirmeliyiz dedi. Verdiği mesajlar böyleydi. Biz özel röportajda karşınızdaydık. İstanbul'dan iyi günler.